Merhaba dostlar. Köşekbükü mağarasına gidiyoruz. Anamur'a yaklaşık olarak on beş kilometre uzaklıkta. Bir ormanın içinden gidiyoruz.
Manzara çok güzel.
Evet, manzara çok güzel. Havadar. Çünkü giderek yukarıya tırmanıyoruz deniz seviyesinde.
Of, çok güzel ya.
Of. Gelmenizi tavsiye ederim buraya.
Sırf manzarası için.
Evet. Anamur'a yolunuz düşerse az ileride Köşekbükü Astım Mağarası var. Astımlı hastalara faydası olduğu söyleniyor ama tabii ki bir defa girip çıkmayla fayda etmediği, birçok kez gelmek gerektiği söyleniyor. Çünkü burada sorduk.
O dediğim yer bak işte çıktığımız yer var.
Evet, yaklaştık, az kaldı. Herhalde dönünce karşımıza çıkacak. Evet, arabalar göründü zaten. Biz de müsait bir yere bırakalım. Oo. Şuraya bıraksam herhalde olur. Fazla yaklaşmadan. Burası mağaranın girişi. Evet. Ee, Anamur Belediyesi Köşekbükü Astım Mağarası'ndan içeriye giriyoruz. Birçok mağarada olduğu gibi burası da yeni açılmış. iki bin on yedi yılında. Zaten genelde mağaralar daha keşfedileli üç sene, beş sene, on sene, hatta yirmi sene oluyor. Evet, burada Anamur'a ait ürünler e, fotoğraflarıyla sergilenmiş. Şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Müthiş bir doğal ses var. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Burada da Anamur'a ait tarih unsurlarının fotoğrafları yer alıyor. Burada bizi sevimli bir kaplumbağa karşılıyor. Merhaba.
Burada her yerde kaplumbağalar var. Herhalde burası Anamur'la öz, özdeşleşmiş. Genelde karetta karettalarla daha çok görülüyormuş.
Evet, buradan manzarayı çekelim. Görülüyordur.
Müthiş ya.
Yalçın Dağlar.
Oh, yeşilliğin kokusu çok güzel.
Gerçekten öyle mükemmel bir kokusu var.
Yeşillik, otların kokusu.
Yeter ki biz bu doğaya zarar vermeyelim. Evet, şimdi mağaranın girişine doğru yol alıyoruz.
Evet, Köşekbükü Astım Mağarası'nın girişine geldik. Giriş ücretini de söyleyeyim. Belediyeye ait olduğu için müze kart geçmiyor. Giriş ücreti beş lira ama makul bir ücret olduğu için e, yani buraya gelen kimse için sorun olacağını düşünmüyorum. Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru giriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz çevredeki kayaçlardan dolayı dikkatli girmek gerekiyor. Giriş biraz e, evet,
Kafanızı çarpabilirsiniz hemen önünüzde.
ama yeterli ışıklandırma yapılmış. Sizi genelde mağaralarda karşılayan o mükemmel manzara karşılıyor.
O
Binlerce hatta milyonlarca yılda oluşmuş kayalar.
oluşumlu.
Evet. Yukarıdan aşağıya böyle kimi yerde donmuş şelale gibi, kimi yerde damla damla, kimi yerde işte yani tarifi zor. Ama içerisi serin. Zaten genellikle mağaralar yılın her döneminde sabit sıcaklıkta oluyor. Şu anda yukarıda yaklaşık kırk derece bir sıcaklık var. Ama şu anda mağaranın içerisinde daha on on beş merdiven inmemize rağmen on beş yirmi derece arası tahminim bir sıcaklık var. Buradan yol ikiye ayrılıyor. Biz birinden devam ediyoruz.
Herhalde bu taraf gidiş gibi hesaplarsan o tarafta geliş ya da oradan gidiş, oradan geliş.
Evet. Çünkü aynı yere çıkmıyor ama sonuçta herhalde dönünce oraya çıkıyorsunuzdur. O yüzden biz bir tanesini tercih ettik. Şu anda çok yüksek olmayan bir galerideyiz ama yine de yaklaşık yedi sekiz metre yüksekliği var.
Şu taş da kocamanmış ha.
Zaten yüzyıllardır, binlerce yıldır bu şekilde durması işte Rabbimin bir hikmeti. Başka bir şeyle açıklanamaz ki.
Ya su akmış gibi olmuş. Baksana sanki su akmış da.
Ya.
Böyle bir şey olmuş gibi olmuş. Aynı öbür mağaralardaki gibi.
Evet.
Genelde aynı tarzda.
Evet, bu galeriye geldiğimiz zaman burada bilgilendirici bir levha var. Şifa bölümü diyor. Tabii şifa Allah'tan. Ee, ısının on sekiz derece olduğu yazıyor. Tahmin ettiğim gibi on beş ile yirmi arası demiştim. Nemin yüzde seksen, basıncın da yedi yüz altmış bir buçuk oldu. Dediğim gibi e, astım hastalığına iyi gelmesi için defalarca gelmek gerektiği söyleniyor. İşte burada yaşanırsa gelinebilir ama işte burada yaşamayınca bizim gibi e, gezmeye gelindiği zaman e, görülebiliyor. Ama bu astım mağaralarından yani çok ilde var. Yani benim bildiğim en az on on beş şehirde var.
Şuradan daha yukarıya çıkılıyormuş. Ben sadece şöyle dolanıp zannediyordum.
Hmm. Evet. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Yerler zaten neredeyse su gibi.
Islak.
Bu da nemden kaynaklanıyor. Evet, öyleydi.
Biz sizi engelliyor muyuz?
Biliyorum. Engelli misin sen?
Size iyi tatiller.
Evet. Oo. Baksana.
Hmm. Ay bu bayağı aşağıdaymış ya, iniyormuşum.
Evet. Burada oldukça büyük bir kale, galeriyle karışıyor da sözde karşılaşıyoruz. Yaklaşık yüksekliği yirmi metre, yirmi yirmi beş metre var.
Bayağı ineceğiz.
Evet. Bir anda kendimi Gilindire Mağarası'nda zannettim ama tabii ki Gilindire Mağarası'nın o son galerisi buranın on on beş katı var.
Hmm, evet.
Yani orayı da görmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dünyanın sekizinci harikası orası. Ve buraya da çok uzak değil. Zaten ikisi de Mersin'in ilçesi. Burası Anamur, orası da Aydıncık. Aydıncık'ı geçtikten sonra Mersin'e doğru yaklaşık sekiz on kilometre sonra. Evet. Merdivenden aşağı inerken dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü biraz önce dediğim gibi yüzde seksen nem var. Yani merdivenin korkulukları ıslak. Merdivenler ıslak. Dikkatli bir şekilde yan yan aşağıya doğru iniyoruz.
Evet, çok geniş galeriye ulaştık. Burada da ısının on sekiz nokta iki, nemin yüzde seksen iki ve basıncın yedi yüz altmış bir olduğu yazıyor. Ee, burada nem oranı biraz daha fazlaymış.
Belli zaten.
Evet, değişik ışıklandırma yöntemleri kullanmışlar. Burada mesela yeşil, bazı yerlerde mavi, yine ileride daha değişik bir yeşil var. Ee, burada sonlanmış, daha ileri gidemiyoruz.
Şu da şeyine, ha, burada sonlanmış. Şimdi şuradan yukarıya mı çıkacağız?
Şuradan evet bir bakalım.
Hı.
Değişik bir yoldan çıkalım ki belki değişik şeyler görebiliriz ama çok güzel bir yapısı var. Yani e, kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şurada mesela yaprak yaprak aşağı doğru inmiş. Sanki fosilleşmiş yapılar var. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Şu ana kadar birçok mağara gezdim. Hepsinde değişik değişik yapılar gördüm. Yani şunu dememek lazım. Ben mağara gördüm. Taş yığını. Hayır. Biri farklı, biri farklı, biri farklı. Yani eğer seviyorsanız, imkanınız varsa gezin derim. Evet, görüyorsunuz görüntülerde. Ne kadar değişik.
Ay. Buradan <laughs> geçebilecek misin Bülent?
Ee, ben geçemezsem göbekliyim.
Geçen herhalde.
Eh,
Geçen geçen.
geçerim ki.
Geçen.
Abi. Hani haberi derler ya.
Uy. <laughs>
Bizimki de o hesap. Yavaş yavaş.
Hadi bir geçtik göreyim.
<laughs> Bayağı eğildim. Oh. Uh. Galiba geçtim. Uh. Evet. Ben geçtiysem çoğu insan geçer diye düşünüyorum. Oh. İki büklüm oldum. Ama geçtim. Helal olsun bana. Evet. Yoldan devam ediyoruz. Oh. Biraz nefes nefese kaldım ama.
Şurası karanlık olmuş böyle.
Evet. Burayı ışıklandırmamışlar.
Çekimde de karanlık gözüküyor.
Sol taraf ışıklı. Evet. Yukarıya doğru devam ediyoruz. Maalesef Vatandaşlarımız yazılarını yazmışlar buraya.
Var mı gene yazı?
İzlerini kazımışlar. Nasıl insanlar var? Ben, biz daha doğrusu anlamakta zorluk çekiyoruz.
Çözemiyoruz.
Evet. Geldiğimiz yola geri çıktık.
Dolanaraktan, evet aynen.
Çok e, derinliği olan bir mağara değil. Tahminim yaklaşık yüz metre derinliğe sahip. Ama her zaman dediğim gibi geldiğinize değiyor.
Güzel.
Mutlaka gelin diyorum. Hani derler ya, geldim gördüm yendim diye. Yendim mi bilmiyorum ama geldim ve gördüm.
Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Amin. Eşimle beraber.
Gezmeyi, hayırlı uzun ömür vermeyi, iyi insanlarla karşılaştırmayı nasip etsin.
Tekrar gelir miyim? Denk gelirse yine gelirim. Amin. Çünkü çok seviyoruz böyle yerleri gezmeyi.
Sağlık.
Evet, Rabbimden sağlık, huzur, mutluluk.
Aynen.
Özellikle böyle bir dönemde.
Aynen.
Her şeyin hayırlısı. Evet, Köşekbükü mağara, Astım Mağarası'nın gezimizi tamamlıyoruz ve yukarıya doğru çıkıyoruz. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakikalık bir zaman diliminde gezilebilecek bir mağara. Ee, bir yandan da böyle olması iyi. Çünkü hem çok yormuyor, hem çok zamanınızı almıyor. Ama güzellikleri görmüş oluyorsunuz. Dediğim gibi öyle mağaralar var ki mesela Gilindire Mağarası. Sadece mağaranın girişine ulaşmak bile on on beş dakika sürüyor. Ki aşağıya in, çık, içini gez. En az iki saatinizi, hatta üç saat yani gezme sürenize göre alabiliyor. Ama gelin, görün, değer mutlaka. Evet, şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru tırmanıyoruz. Evet, çıkışa doğru geliyoruz. sekiz on adımımız kaldı. Zaten çıkışa yaklaştıkça hemen nemli hava ve sıcak hava sizi vurmaya başladı.
Yüzümüze çarpıyor.
<laughs> Aşağısı çok iyiydi diyebilirim. Yine dikkatli bir şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet, yukarı çıktık. Mağara gezimizi tamamladık. Bir başka rotada görüşmek üzere. Biz biraz dinlenelim. Nefes nefese kaldık çünkü. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.